Kamp ve piknik keyfinizi arttıracak beş ürün. Su bidonu çok kolay taşınabiliyor. yirmi dört litre. Damacanadan bile daha fazla su alabiliyor. İstediğiniz zaman bunu açıp ellerinizi yıkayabilirsiniz. Çok amaçlı bir mangal. Bu şekilde ahşap kutusuyla beraber geliyor. Kurulmuş hali bu şekilde olan mangalımızda sadece mangal yapmıyorsunuz. Üzerini çıkardığınız zaman bunun içerisine ateş yakıp üzerine tencerenizi, tavanızı koyup yemeğinizi de yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda bunu kamp ateşi yakacağınız bir ateş kutusu olarak da kullanıp çevresinde toplanıp sohbetler edebiliyorsunuz. Üçüncü sırada elektriksiz soğutucumuz var. Bunun her tarafında jeller var. Elektriksiz bir şekilde bir buzdolabı vazifesi görüyor ve bunun içerisine altı tane bir buçuk litre su sığabiliyor. Bu şekilde tutup buzdolabınızı bütün gün yanınızda gezdirebiliyorsunuz. Akşama kadar soğutmaya devam ediyor. Bir tarp. Gördüğünüz gibi bu kadarcık çantasında tam on iki metrekare bir gölge sağlıyor. İçerisinden çubukları, kazıkları ve ipleri de çıkıyor. Bununla güneşin altında bile gölgede kamplarınızı yapabilirsiniz. Sizin tüm yüklerinizi taşıyacak olan kamp vagonlarımız var. İşte kamp ve pikniklerinizdeki keyfinizi on katına çıkaracak bu ürünleri satın almak için profildeki linkten sitemize gidebilirsiniz.